Ey Allah'ın asi olan, domuz sıfatlı olan, pis olan nefsin sahibi, senin mideni ısırayım,
Subhanallah ya Seyyid.
zehirleyeyim seni, acılasın, yediğin burnundan gelsin, hiçbir yediğinden lezzet almayasın. Öyledir. Allah'a asi olan kimsenin yediği zehirdir.
Subhanallah ya Seyyid.
Ve bu kadar çeşit ilaç yapmalarının sebebi bu zehiri kestirmek içindir. Kestiremez ki. Bunlar da emir var. Muvakkat bir zaman için onları oyala, çok zamanında vücutlarını zehirle. Çok ilaçlar varmış şimdi, başka hastalıkları meydana getiriyor vücudun içerisinde, o kötü hastalığa döndürüyor diyor.
Allah.
Kötü hastalık dediği kanser, Allah'ı muafina, buna içtikleri ilaçlar, yedikleri yemekler sebep oluyor.
Amin ya Seyyid.
Bir sürü hormonlarla ilaçlar hepsi onları zehirliyor ve herhangi bir uzvunda, azasında o hastalık meydana gelir, vizileye vizileye dünyadan çıkar, kabrin içerisine çekeceğini Allah bilir. Allah'a sığınır.